İki dalgalanmadan bir tanesi üzerimizden geçti. Ege'de sel yaptı, Marmara kar yağışlarını gördü ama işte bu kadar. Şimdi ikincisini bekliyoruz. Cumartesi, pazar yine sağanak yağışlar, yine yağışların cinsi kara dönmeye başlıyor. Kar haritalarımıza, kar birikme haritalarımıza bakacağız ve bu dalgalanış kar yağışlı alanları daha da artıracak mı? Arkasından yeni bir sistem bekliyor muyuz? Hepsinin haritasına bakıyoruz. Gelin efendim başlıyoruz. Selamlar efendim, hoş geldiniz. Herkese çok güzel bir akşam diliyoruz. Şimdi kar yağışı yapacak seviyelere sıcaklık indi. Yağışların cinsini değiştirdi ama bahsetmiştik zaten. Öyle kayda değer bir örtü yapabilecek seviyede değil. Ama Marmara'da birçok noktada böyle oldu. İç Anadolu'da, Karadeniz'de, Karadeniz'de kar örtüsünü biraz artıracak seviyede. Ama ikinci gelecek sistem bazı merkezler için biraz daha fazla kar bırakacağı benziyor. Bunların hepsinin ayrıntısına bakacağız. İstiyorsanız önce bir soğuğun gelişine bakalım. Sonrasında nerelerde bugünkü gördüğümüz o kar yağışının daha ötesine geçecek alanlar nereler, ne miktarda artacak kar yağışları. Efendim gelsin bir sıcaklık simülasyonumuz. Bakın kuzeyden soğuk geldi, giriş yaptı. Zaten Avrupa'ya inmişti. Avrupa karlı. Kuzeyimiz Rusya tarafı karlı. Şimdi buradan bize, daha doğrusu Avrupa'ya bir atak yapan kutupların soğuğu polar bölge, oradan Avrupa'nın orta enlemlerine doğru indi. Oradaki soğuğu da bize doğru şöyle bir sürükledi. Onun gelişiyle beraber bizde sıcaklıklar sert bir şekilde düştü. on sekiz on dokuz dereceden örneğin İstanbul'un sıcaklığı indi altı yedi derecelere bahsetmiştik. on iki derece sıcaklık düşecek diye işte gerçekleşen bu düşüş. Şimdi o düşüş gidiyor, sıcaklık tırmanıyor. yedi sekiz on derece tekrar on beş on altıları İstanbul yine görecek, birazdan konuşacağız. Merkeze alarak söylüyoruz. Samsun çevreleri de yirmi birden iniyor on derecelere, dokuz derecelere. Şimdi bu dalgalanışın ardından ikincisi geliyor. O da bu hafta sonunda özellikle cumartesi gece yirmi birinden yirmi ikisine geçişte, gece ve yirmi ikisinde pazar günü kendini hissettirecek. Dalgalanmayı gördünüz. Bir de bakın anomali haritamıza bir bakalım. Anomali ne durumda? Bakın o kadar belirgin bir şekilde sıcaklık normalin üzerine çıkıyor. Bu sekiz yüz elli milibarın, yani yaklaşık bin beş yüz metre seviyesinin normaline olan farkını anlatıyor. Bir sistem geliş gidişini de buradan görebiliyoruz ama anomali aslında bize ne kadar sıra dışı bir durumdayız ve ne kadar sıra dışıya doğru gidiyoruzu bize anlatıyor. Sıcaklık normalin çok üzerinden normale inecek, normalin bir tık altına inecek yalnızca. Yani eksi iki, eksi üç anomaliye geleceğiz ama artı sekiz, artı dokuz, artı on anomaliden maalesef, yani standart sapması normalden farkı. Şimdi hemen yağış simülasyonumuz geliyor. Bakın şimdi nerelerde kar. Bugünkü kardan itibaren, bugün öğlenden itibaren Marmara'da da renkler pembeye dönmüş durumda. Biliyorsun mora. Trakya zaten o şekildeydi. İstanbul'a, Avrupa yakasına kadar uzandı. Anadolu yakası kısmen Çekmeköy yüksek kesimler, iç kesimlerde kar yağışı gördü. İç Ege'de, İç Anadolu'da bölgesel kar geçişleri daha etkin kar yağışını Karadeniz ve Doğu Anadolu aldı. Doğu Anadolu'da yumuşak, zayıf bir kardı. Arada hatta gün ortalarında kar karışık yağmura bile dönebiliyordu ama Kastamonu, Bolu çevreleri güzel bir kar aldı. Şimdi bu sistem gidiyor. Yağış kesiyor zaten. Arkasından yenisi geliyor. Bakın hemen Cuma günü Trakya'dan giriş yapıyor. Cumartesi günü batı bölgelerin üzerinden geçecek. Bu yağışın farkı bakın. Zaten görüyorsunuz. Ege'de evet sıkı sağanaklar olacak ama denizden su taşınıyordu. Bahsediyorduk alçak basıncın yaptığı zayıflama, denizler üzerindeki basıyı kaldırması, denizin kabarmasına rüzgarla beraber de denizden su taşınıyor. Üzerine sağanak ekleniyor. İşte size sel tablosu ortaya çıkıyor. Daha doğrusu yağışın getirdiği miktarın ötesinde bir sel meydana geliyor. Şimdi bu sefer bu etki daha az olacak denizden taşınma. Çünkü çok kuvvetli bir basınç azalışı ile beraber olmayacak bu yağışlar. Görüyorsunuz zaten giriş yapıyor. Şimdi şöyle bir karlı alanları burada görün. İstanbul'da Avrupa yakası, Anadolu yakası kısmen ama Avrupa yakası biraz daha etkin olmak üzere. İç Anadolu kar geçişleri geliyor. Konya'nın batı ilçeleri, yani biraz şehir dışına doğru kar yağışları ölecek. İç Anadolu'nun doğusu Doğu Anadolu kar alanı içerisinde kalıyor. Hadi bir de kar birikme haritamız gelsin. Şöyle adım adım ilerleyelim. Bugünkü kar İstanbul'da şöyle ufak noktalar oluşuyor, görüyor musunuz Avrupa yakasında? Şöyle ince bir beyaz örtü sonra kayboldu. Şimdi yarın öbür gün zaten yağışlar kestiği için haritada siz bir değişim görmüyorsunuz. O alanlar yağmış ve kalmış karlar yerdeki. Buradan biraz daha ilerliyoruz. Hafta sonuna geliyoruz. Cumartesiden pazara geçişte yirmi birden yirmi ikisine geçişte gece görüyor musunuz? Trakya, Çanakkale çevreleri, Balıkesir, bölgesel olarak Bursa, bölgesel olarak İstanbul, Avrupa yakasında şöyle ince bir beyaz örtü arada yapıp gidebilecek. Anadolu yakasının iç kesimlerinde de kar var ama ince bir beyaz örtüyü Avrupa yakasının yapma ihtimali biraz daha yüksek. Karadeniz iyi bir kar alıyor, Bolu dolayları ve bu hafta sonundan itibaren beş altı gün kar yağışı var. İstanbul, Ankara, İzmir geliyor. İşte İstanbul'da sıcak şöyle bir dip yaptı. Şimdi tırmanacak, ardından bir daha dip yapıyor. Eğriyi görüyor musunuz sıcaklıktaki? İşte bunun üzerinden yağışlar vardı. Kara döndü. Şimdi kesiyor. İki gün moladan sonra hafta sonunda tekrar gelecek. Cumartesi gece, pazar sabahı arasında kar yağışları görebileceğiz. Başkent, başkent çevrelerinde yağış gidiyor ama bu sefer sis geliyor. Yüksek basınçla beraber gece sıcaklıklar düşüyor. Sabah ve akşam saatlerinde sisli puslu bir hava kalitesini düşürüyor. İki, görüşü düşürüyor. Üçüncüsü zemini kayganlaştırıyor. Dikkat diyoruz. Hemen İzmir geldi. İzmir çevrelerinde de yağış ömrünü tamamlıyor. Hafta sonunda geri gelecek. Bölgesel sağanaklar şeklinde sıcaklık tırmanacak. Tekrar düşecek ama şu son günlerdeki seviyelerdeki kadar sağanak değil. Yine su baskınları yapabilir ama denizden taşınacak suyun azalması şu son günlerdeki tabloyu oluşturmayacak diye umuyoruz. Anlatacaklarımız böyle. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açın. Şöyle like atın, kalp atın. Ondan sonra şöyle işaret var ya, ona dokunun. Bize destek verin diyoruz. Tekrar görüşeceğiz. Yarın bugünden çok daha güzel olsun. Çok güzel haberler alın. Hoşça kalın.